Günün görüntülerinden birinde sıra. Fotoğrafta gördüğünüz kişi hemşire Ayşenur Yiğit. beş aydır odasına hapsolan hastasını güneşe çıkardı. Kocaeli'de Muammer Pekru felç geçirince beş ay boyunca hasta odasına kapandı. Hemşire Ayşenur Yiğit Pekru'yu hastanenin bahçesine çıkardı. Ona dondurma ısmarladı. Uzun uzun da ikili sohbet etti. O ana ilişkin bu fotoğraf karesi ekrana geliyor. Kocaeli'de yaşayan Muammer Pekru özel bir hastanede boyun fıtığı ameliyatı olurken boyun fıtığı patladı. İki çocuk babası adam maalesef felç oldu. beş aydır fizik tedavi görüyor. Pekru'nun üzerine titreyen hastane personeli bir an olsun kendisini yalnız bırakmadı. Özellikle de yirmi üç yaşındaki hemşire Ayşenur Yiğit. Öyle ki Ayşenur hemşire hastasına çok sevdiği dondurmadan ve güneş sıcaklığında bir tutam gökyüzü bile armağan etti. Görüntüde de görüyorsunuz, havuzun kenarında ikili sohbet ediyor.